Merhabalar. İzmir, Karabağlar, Bahçelievler Muhtarı Mehmet Kösen. 1964 Aydın doğumluyum. 1980'den bu yana İzmir Bahçelievler'deyim ve 99 yıllarından bu yana 20 yıl azalık, 5 yıldan beri de muhtarlık yapıyorum. 25 yıldır mahallenin problemlerini ve sorunlarını elimizden geldiği kadar ilgilenmeye çalışıyorum. Şimdi burada büyük problemlerimizden bir tanesi var. Birkaç problem, zaten çok da problemimiz sayılmayız. Büyükşehir yağmur sularıyla ilgili bir sıkıntımız var. 510 sokak ve Saim Çıkrıkçı'dan gelen bir Yeşilyurt'un suyu bizde sağlık ocağı ve 502 Taksim 2, Taksim 3 ve Taksim 4 sokaklarını bayağı da bize mağdur bırakıyor. Her yağmurda buraları elimizle kendimiz tek tek temizlemek zorunda kalıyoruz. Ne kadar belediye de gelse su bastıktan sonra anca yetişiyorlar. Bir de mahalle güvenliği için ilgili birimlerle yeni yapılan şu Uğur Mumcu Parkı'na bayağı büyük bir sayıda güvenlik kamerası koydurduk. Oranın problemini de öyle çözmeye çalışıyoruz ve emniyetle de birebir çalışıyoruz bu konuda. Bir de bu 7 veya 8 sokağımızda yapılmayan elektrik yerin altına alınmadı. Onda bir problemlerimiz var. Buradaki elektrik kablolarının balkonlardan çok yakın geçtiğinden biraz şikayetçi vatandaş. Hani çoluk çocuğun eline bir şey geçer de elektrikten çarpılmasınlar diye onu çok dikkat etmeye çalışıyoruz ama bir an evvel bu işin yapılmasını istiyoruz. Bir de yıkımı devam eden bir Süleyman Taştekin lisemiz var. O lisemiz bizi birazcık büyük problem yaşattı. Kaymakam Bey ve belediye başkanlarımızla bu problemi çözmeye çalıştık. Ama problem biraz valilikten olduğu için de biraz bize problem yaratmaya başladı. Şu anda inşaatını durdurduk. Dediğimiz gibi mahallemizde 1985 yılından bu yana esnaflık yapıyorum. 20 yıl dediğim, biraz önce dediğim gibi 20 yıl azalık, 5 yıllık da muhtarlık yapıyorum. Vatandaşlarla yıllardır diyalog içinde olduğum için mahallenin problemlerini hep rahat rahat birbirimizle paylaşıyoruz. Paylaştığımız için de gerekli makamlara mahallemizin problemlerini elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Şu anda buraya muhtar olduktan sonra işte Atatürk büstümüzü buraya diktik. Bir de güzel bir kütüphane yaptık ve kütüphane çok işimize yarıyor. Mahallenin içerisindeki çocuklar, okullardaki çocuklar gelip devamlı kitaplarını takas yapıp alıyorlar. Onun için şu anda da çok bir problemimiz yok. Seçimler denince tabii bize çalışkan, idealist, ülkemize, memleketimize hayırlı olacak insanlar gelmesini istiyoruz. Yani şu andaki Karabağlar Belediyesi'nden de bayağı da memnunuz. Yani onlar da bize bir dediğimizi iki etmiyorlar. Onun için problemlerimiz bu kadar. Sizlere çok teşekkür ederim.